Naruto'ya daha önceki bir videomda giriş yapmıştık. Kage'leri, köyleri falan anlatmıştım. Bu videoda da olan olaylardan bahsedeceğim. Başlamadan önce eğer Naruto karakterleriyle ilgili detaylı videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir de bu videoyu yapmamda bana yardımcı olan ablam ve eşine çok teşekkür ederim ki Naruto'ya başlama sebep olan kişi ablamdır. Bana Naruto'ya başla demişti. Ben ilk başta beğenmemiştim falan. Onun ısrarlarından sonra izlemeye başlayıp beğenmiştim. Baştan söylüyorum, video spoilerlı olacak. Sonra bana spoiler verdim falan demeyin. Uzumaki Naruto Konoha yani Ateş Ülkesi'nin gizli yaprak köyünde doğmuştu. Diğer videoda bahsettiğim gibi Naruto köyün canavarını içinde taşıdığı için köylüler tarafından dışlanıyordu ve yanına kimse yaklaşmıyordu. Daha çok küçük bir çocukken başına bunlar geldiği için Naruto ne yazık ki kendisinden neden bu kadar nefret edildiğini anlayamıyordu o zamanlar. Bu yüzden Naruto işi yaramazlığa vuruyordu ve biraz olsun ilgi çekmeye çalışıyordu. Naruto herkesin kendisini sevmesini istiyordu. Bunun yolunun da köyün başına geçip Hokage olmak olduğunu düşünüyordu. Naruto ile konuşan tek kişi 3. Hokage'ydi. Naruto annesinin babasının kim olduğu, içinde canavar olması da dahil geçmişiyle ilgili hiçbir şey bilmiyordu. Ben bu 3. Hokage'yi gram sevmiyorum bu arada. Nerede kötü giden bir iş varsa hep altından o çıkıyor. İnsanların Naruto'ya kötü davranmasının en büyük suçlusu o bence. 3. Hokage tarafından Naruto'nun kim olduğu ve başına neler geldiğini söylenmesi yasaklanmış. Ne vardı Naruto'nun annesini babasını herkes bilse, ona saygı duysalar, annesinin babasının fedakarlıklarını bilseler de Naruto'ya iyi davransalar falan. Sadece Naruto konusu da değil, köyde ayı gibi güçlü biri var, o da İTACHİ. İTACHİ köye çok sadık birisi. Bu 3. Hokage Itachi'ye kendi annesi babası dahil bütün Sharingan'a sahip insanları öldürtüyor. Madem Hokage'sin, çok güçlüsün, kendin yap. Niye adama böyle kötü bir şey yaptırıyorsun? Bir de bunu yaptırdıktan sonra onun arkasında da durmamış. İTACHİ köyü terk ediyor mecbur, hain olarak biliyor herkes onu. Hatta kardeşi de ondan intikam almak istiyor falan. Neyse, bu noktaya kadar Naruto animesinin ilk bölümünde geçen şeyleri anlattım. Önceki videomda da ilk bölümün tamamında geçen olaylardan bahsetmiştim. Buradan sonra ana karakterlerle alakalı daha fazla spoiler vereceğim. Tekrar söylüyorum ve devam ediyorum. Naruto'nun annesi Uzumaki klanından gelen Kushina. Bu klanın çakra kapasitesi, yani bu animede çeşitli elementlerle yapılan jutsu tekniklerini kullanmak için gerekli olan güç oldukça fazla olduğundan köyün canavarı olan 9 kuyruklu tilki genelde bu klandaki kişilerin bedenlerine hapsediliyor çünkü daha uygunlar buna. Kushina çok güçlü bir karakter olduğu için 9 kuyruklu tilkiyi taşımakta hiç sıkıntı çekmiyor ta ki Naruto'nun doğumuna kadar.
Naruto'nun babası da Konoha'nın Sarı Yıldırımı Minato. Kendisi genç yaşta köyün Hokage'si olmuş, oldukça güçlü bir ninja. Naruto'nun doğumunda Kushina'nın mührü zayıfladı ve bir takım durumlardan sonra 9 kuyruklu tilki serbest kaldı. Köyün büyük bir kısmını yıkıp geçtikten sonra zorlukla durdurulabildi. Ancak köyü kurtarmak için Naruto'nun annesi ve babası kendisini feda etti ve ölmeden önce de Kyuubi yani 9 kuyruklu tilkiyi Naruto'nun vücuduna mühürlemeyi başardılar. Bütün bunlardan habersiz bir şekilde büyüyen Naruto bilmeden de olsa babasını örnek alarak Hokage olmak için elinden geleni yapıyor. Naruto okul sınavlarında başarısız olsa da kendisinin de içinde olduğu bir takım olaylardan sonra okuldan mezun olmuş ve okul öğretmeni Irko Sensei ile arasını düzeltmişti. Bunu ilk videoda anlattığım için burada tekrar anlatmaya gerek duymadım. Okuldan mezun olduktan sonra Genin rütbesiyle ninja unvanını alan Naruto yeni bir hoca ve 3 kişilik bir ekiple beraber çalışıyor. Köyün ekonomisi için çeşitli seviyeli görevleri yapmaya başlıyorlar. Naruto'nun takım arkadaşları onun en çok nefret ettiği ve herkesin hasta olduğu kişi SASUKE ve Naruto'nun aşık olduğu kişi Sakura'ydı. SASUKE ve Sakura'nın geçmişlerini ve hayatlarını önceki videoda kısaca anlatmıştım ama onlarla ilgili ayrı videolar atmayı düşünüyorum. Çeşitli görevlere çıkan bu takım birkaç basit görev yaptıktan sonra kendi aralarında hiç anlaşamadıklarını fark ettiler. Sasuke'nin bencilliği, Naruto'nun ani gaza gelmeleri ve Sakura'nın da korkaklığı çoğu işte başarısız olmalarına neden oldu. Daha sonra basit bir görev olarak aldıkları bir eskortluk görevinde olaylar iyice çığırından çıktı ve görevin seviyesinin aslında zor bir seviye olduğu anlaşıldı. Bu görevde hocaların yani Kakashi'nin zor durumda kalmasından sonra iş Naruto, SASUKE ve Sakura'ya kaldı. Zorda kalınca takım olmayı öğrenen bu ekip zorlukla da olsa düşmanlarını yendiler. Bu zor durumun üstesinden gelen ekip bir sonraki seviye ninja olabilmek için Chunin sınavlarına girdiler. Hani ilk başta Genin seviyesinde başladı dedim ya, Chunin de onun bir üst rütbesi oluyor. Bu sınavların Konoha köyünde olması kararlaştırılmıştı. Sınavlar sırasında Naruto 3. Hokage'nin öğrencisi, hatta kendi babasının da hocası olan Jiraiya Sensei ile tanıştı. Naruto ona sürekli Ero Sennin diyordu. Naruto'nun deyimiyle Ero Sennin ona çakra kontrolünü ve kurbağa çağırma gibi jutsuları öğretti. Bu arada köyü ele geçirme planı olan 3. Hokage'nin bir diğer eski öğrencisi olan Orochimaru sınavlar esnasında Kum Köyü'nün Kagesi kılığına girerek SASUKE ile ilgili planları olduğu için önce Sasuke'ye sonra da köye saldırdı. Köye saldırdığı sırada 3. Hokage ile ciddi bir savaş verdi. 3. Hokage öldü bu savaşta ve gram üzülmedim bu ölüme. Kendisi de ağır yaralandı. Bu savaş esnasında Naruto Kum Köyü'nün canavarını içinde taşıyan Gaara isimli bir çocukla dövüşüyordu ki kendisi de Kum Köyü'nün Kage'sinin oğluydu. Naruto Gaara'yı yendikten sonra SASUKE Naruto'yu kıskanmaya başladı.
Naruto'nun daha güçlü olduğunu düşünüyordu SASUKE. Naruto ve SASUKE arasında çatıda çok meşhur bir kavga oldu. Araya hocaları KAKASHİ girerek kavgayı ayırsa da bu kavgadan sonra SASUKE güçlenebilmek için Orochimaru'nun tarafına geçmeye karar verdi ve köyü terk etti. Naruto da Sasuke'yi geri getirmek için çok kararlıydı. O yüzden Sasuke'nin peşinden gitti ve daha sonra serinin ana teması üzerine kurulacak olan Senji, Hashirama ve Uchiha Madara'nın heykellerinin önünde kavga etmeye başladılar. SASUKE, Orochimaru'dan aldığı güç sayesinde Naruto'yu yendi ve köyü tamamen terk etti. Bunun üzerine Naruto yine de Sasuke'yi geri getirmeye kararlı olduğunu, bunun kendisinin ninja yolu olduğunu söyleyerek daha da güçlenmek için Ero Sennin'le bir eğitim yolculuğuna çıkmaya karar verdi ve ilk seri bu şekilde son buldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.